Selam millet! Geleceğin gemi tasarımcıları. Nefes kesen gemi ve yatların nasıl yapıldığını keşfetmeye hazır mısınız? Her şey bir fikirle başlıyor. Tasarımcılar okyanustan ve gemideki insanların ihtiyaçlarından ilham alarak hayallerini çiziyorlar. Sonra bu çizimleri bilgisayarda üç boyutlu modellere dönüştürüyorlar, detaylı planlar oluşturuyorlar. Devamında mühendisler geminin sadece güzel değil, aynı zamanda denize elverişli olmasını sağlamak için işe koyuluyorlar. Gemiyi güçlü ve dengeli kılmak için en iyi malzemeleri ve yapıyı hesaplıyorlar. İç mekanı da unutmayalım. Tasarımcılar, rahat kabinlerden şık salonlara kadar geminin içinde lüks ve kullanışlı alanlar yaratıyorlar. Tasarım tamamlandıktan sonra inşa zamanı geliyor. Usta işçiler gövdeden güverteye kadar gemiyi parça parça inşa ediyor ve her detayın mükemmel olmasını sağlıyorlar. Sonunda aylar hatta yıllar süren sıkı çalışmanın ardından gemi veya yat denize açılmaya hazır hale geliyor. Ve işte karşınızda maceraya hazır muhteşem bir gemi. Hayal gücü ve becerinin neler başarabileceği inanılmaz değil mi? Herkese iyi seyirler.